Öğrenciler bölümünde şu an oturuma eklenmiş biçimde iki adet öğrenci var. Ben ilk önce bunları bir çıkarayım sınavdan. Öğrencilerim şu an sınavdan çıkarıldı. Oturuma kayıtlı öğrenci bulunmamaktadır yazıyor. Örneğin ben bütünleme veya mazeret sınavı oluşturuyorum. Bir tane öğrenci için oluşturdum veya iki tane öğrenci için. Öğrenciyi seçtikten sonra seçilen öğrencileri ekle düğmesine tıklayarak sadece o öğrenciyi sınava dahil ediyorum. Şu an sağ taraftaki öğrenciler sınava dahil olan öğrenciler, sol taraftaki öğrenciler sınava dahil olmayan, yani sınavı görmeyecek öğrenciler. Tüm kullanıcıları getir düğmesine tıklayıp tümünü aktar dedikten sonra tüm öğrenciler sağ tarafa aktarılacak. Gördüğünüz gibi diğer öğrenci sol taraftaydı. Bu örnek bir öğrenci, yük testi. Sol taraftaydı, yani sınava girmeyecek öğrenciler bölümündeydi. Bunu sağ tarafa aktardı. Eğer siz aktivite oluştururken veya tarih ve puanlama tipini belirleyeceğiniz sırada otomatik kayıt devreye alı evet seçerseniz öğrenciler sol tarafta da olsa zaman içerisinde sağ tarafa aktarılacaklardır. Yani oturuma katılacak öğrenciler listesine aktarılacaklardır. Tümünü göster diyerek öğrencileri görüntüleyebilirsiniz. Öğrenciyi simüle edebilirsiniz. Öğrencinin sınavını listeden çıkartabilirsiniz tekrardan. Tümünü çıkart düğmesine tıklayarak sınava girecek öğrencileri listeden çıkartabilirsiniz. Kullanıcıları al diyerek farklı öğrencileri sisteme ekleyebilirsiniz. İşte T C kimlik numarası veya kullanıcı adı yazarak buraya başka öğrencilerin sınava eklenmesini istiyorsanız. Listeyi temizle düğmesine tıklayarak buradaki sol taraftaki listeyi temizleyebilirsiniz. Arama bölümünden öğrenciyi arayabilirsiniz. Test öğrenci, bu öğrenci sınava giremiyormuş. Çünkü bu öğrencinin kullanım süresi dolduğu için pasifte duruyor. Öğrenci o yüzden sınava eklenemiyor bu üçüncü öğrenci. Öğrencilerimizi ekledik.